Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Sabah kahvemi gördünüz. Ondan sonra daha çekim yapmadım. Vural'la birlikte evi toparladık. Şimdi de Rewe'ye geldik. Alışveriş yapacağız. Ondan sonra bana misafir gelecek. O arada da hemen çocukları toplamamız <laughs> gerekiyor kreşten. Öyle biraz acelemiz var yine anlayacağınız. O yüzden bir an önce girelim, alışverişimizi yapalım. Değil mi hepsi?
Ja.
Saatten haberin var mı?
12, 15 herhalde.
Hah, iyi. Biz alışverişten bir de çocukları almaktan eve geldik. Ben hemen su kaynatıyorum.
Beni yıkayacak.
Vural da tavukları bulursa tavukları suya atacağım. Burada dünden kalmış şehriye pilavım var. Bununla şehriye salatası yapacağım tavuklu.
Bunlar dolaptan mıydı ya da? Frische Zwiebeln.
Dolap da herhalde.
Tamam. Az bir
Onun haricinde şimdi bir arkadaşım gelecek. Az önce söylemiş miydim? Burada kuaföre gitti, benim gittiğim kuaföre. Ona şimdi böyle brunch tarzı bir şey hazırlayacağım. Sofra hazırlayacağım. Çünkü sabahtan beri burada büyük bir ihtimal kahvaltı da yapmamıştır. O yüzden öyle bir şey hazırlayacağım ona. Salata da yanına iyi gider diye düşündüm. Öyle. Kızlar da içeride televizyon izliyorlar. Kreşten geldikleri zaman ilk yapmak istedikleri şey televizyon izlemek. Ben de karşı gelmiyorum çünkü onları da anlıyorum. Yani bütün gün orada konsantre bir şekilde oyun oynuyorlar, bir şeyler öğreniyorlar falan.
yemedi.
Eve geldiklerinde bari böyle bir saat falan şöyle bir dinlensinler, istediklerini yapsınlar. Şimdi ben böyle didiklenmiş tavuk bana lazım olduğu zaman bir tarif için böyle kemikte olan tavuğu alıyorum, kaynatıyorum. Kaç tane atsam? 3 tane yeter bence. Ya da 4 tane yapayım yani. Bir şey olmaz. Bunları da buzluğa atayım. Böyle bunlar buzluğa.
Hani?
Vural bazen hala bir kamerayla konuştuğuma <laughs> alışamadı.
<laughs> Unutuyorum, kusura bakma.
Geçen de bana şey diyor. Efendim? Efendim?
Şaka ne kadar uzun sürüyor.
Diyorum senden konuşmuyorum diyor. Kimle konuşuyorum diyor.
Ya bir ara ruh hastanesine yatıracaktım çocuğu yani.
Evet.
Öyle.
Benim misafirim gitti. Ben de size şimdi bir saniye şöyle yapalım. BioBellinda siparişim geldi. Onları göstermek istiyorum. Sudişim uyudu. Onu yatırmıştım. Onu kontrol ettim uyuyor mu diye. Evet. Öncelikle şöyle bir tonik aldım. Yağlı ve karma ciltler için cildi sıkılaştırır, siyah noktalarla savaşır <laughs> yazıyor üstünde. Böyle. Arındırıcı ve sıkılaştırıcı yazıyor. Bunu çok merak ediyorum. Ben tonik kullanmasını seviyorum. Biliyorsunuz normalde ben hep gül suyu kullanıyorum. Yani beni takip edenler biliyor. Ama gül suyu geçenlerde bir kere daha demiştim. Almanya'da çok pahalılaştı. Ama bir de çok pratik bir şekilde böyle bir şey kafası var. Böyle pompa kafası var. Böyle bezinizi buraya koyuyorsunuz. Böyle pompalıyorsunuz. Bunu şeyden biliyorsunuzdur. Asetonlardan biliyorsunuzdur. Böyle pratik. Yani ben kokusunu da çok merak ettim. Kokusu da çok güzel. Kokusunu da beğendim. Koku benim için çok önemli biliyorsunuz. Bunları işte şimdi sizin için deneyip işte iyi mi kötü mü onu söylemek istiyorum. BioBellinda'nın makyaj değil, bakım ürünleri. Bunu böyle paketlerini direkt atabiliriz. Gerek yok tutmaya. Sonra böyle bir tane göz kremi. Hyaluronik asit içeriyor, kofein içeriyor, vitamin E içeriyor. Ve kırışıklık karşıtı aktif maddeler varmış içinde. Anti-aging 35+ yazıyor. Ama paketin üstünde yazılan yaş sınırlarına hiçbir zaman takılmamıştım zaten. Çünkü L'Oreal'de de hep yaş sınırlamaları yazıyor ama ben pek takmıyorum. O yüzden 35 artı.
Daha küçük yaş sınırı da yoktu galiba göz kremlerinde. Pek emin değilim. Böyle çok şey bir şeysi var, paketi var, ambalajı var. Çok nasıl deniliyor? Luxurious yani. Türkçesi gelmiyor şu an aklıma. Vallahi ben çok beğendim kutusunu falan. Böyle. Şöyle normal bir krem. Sonra geçelim hyaluronik yaşlanma karşıtı gece kremine. Bu da hyaluronik asit içeriyor, A vitamini içeriyor ve kırışıklık karşıtı aktif maddeler içeriyor. Gece kremi, ay göz kremi gibi şöyle. Bunun bir de gündüz kremi var. Ama önce bu ikisini denemek istedim gündüz kremini almadan önce. Ama büyük bir ihtimal onu da sipariş edeceğim. Gece kreminin çok hafif, çok böyle temiz bir kokusu var. Ve biraz yoğun bir krem. Zaten gece kremler genelde daha yoğun oluyor. Bunun da yapısı çok güzel, beğendim. Ama dediğim gibi önce bir uygulamam gerekiyor. Bir süre bir kullanmam gerekiyor. Ondan sonra size bunlarla ilgili daha aydınlatıcı açıklamalar yapacağım inşallah. Şunları da şöyle koyayım. Sonracığıma arındırıcı yüz maskesi aldım. Bu paketin içinde 8 tane maske var. Şöyle. Böyle bunun içinde 8 tane maske var. Şu an sadece 7 tane var çünkü az önce bir tanesini arkadaşıma verdim denesin diye. Bunları deneyeceğim. Bunlar yağlı ve karma ciltler için arındırıcı bir yüz maskesi. Yani temizleyen bir yüz maskesi. Bunları da tabii ki deneyeceğim. Bunları ama kutusuna geri koyacağım. Sonra yüz temizleme jeli. Şöyle. İçinde 0 alkol, 0 sles ne demekse, ne demek olduğunu bilmiyorum maalesef. Ve 0 sabun. Yani sabun da içermiyor. Sabun biliyorsunuz cildi kurutan bir şey çünkü. O yüzden sabunsuz bir yüz yıkama jeli yapmışlar.
Ben yüz yıkama jellerini sabah ve akşam kullandığım için zaten benim hep çok çabuk bitiyor. O yüzden evde bulunmasına rağmen tekrar sipariş verdim. Ama bunun içinde zaten bayağı var. 200 milim var. Baksanıza kocaman. Yani içinde bayağı var. Hatta şu ağzını da ambalajlamışlar. Akmasın diye. Böyle şeffaf jel. Hiç kokusu yok. Az önce de söylediğim gibi koku olmaması her zaman avantajlıdır cilt için. O yüzden bu da tüm cilt tipleri için. Yani sonuçta sadece işte makyajınızı sildikten sonra yüzünüzü iyice yıkayabilmek için, geri artık pisliklerden arındırabilmek için bir yüz yıkama jeli yani sonuçta. Bakım olarak son ürün bu peeling jel. Doğal koku, yoğun nem, anti-stres diyor. Doğal tuz ve lavanta yağı katkılı. Şöyle elime aldım biraz. Oo, çok güzel. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Şöyle biraz yakınlaştırmaya çalışacağım. Tanecikleri görüyor musunuz? İşte bu benim şimdiye kadar Rossmann'dan falan aldığım peelinglerde aradığım ve bulamadığım şey gerçekten peeling olması. Bu gerçekten bir peeling. Ve bu vücut için çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kokusu da nasıl biliyor musunuz? O kadar fresh, o kadar şey bir kokusu var ki böyle gerçekten insanı içine çektiği zaman rahatlatan bir kokusu var. İşte lavantanın avantajlarını söylüyorum şu an. Lavanta kokusunun özelliği bu. Çok güzel kokuyor. Ve gerçekten de tuz. Bildiğiniz tuz. Gerçekten süper. Öbür ürünleri de göstereyim. Elimi yıkayacağım. Sonra temizlik ürünlerine geçelim. Bu paketin içinde müşterilerim için fırın ve yanmış yağ temizleyicisi var. Birkaç paket, birkaç şişe. Bir de kendime şunu almıştım. Konsantre sprey temizleyicisi.
Bu nereler içinmiş? Duvar, kapı, tezgah, mutfak, fayans, seramik. Hemen hemen neredeyse her yerde kullanabileceğiniz bir şey. Kullanma talimatı 1'e 2. Yani 2 ölçü suya bir ölçü ürün. Yani konsantre olduğu için, karıştırarak kullandığımız için bu bana bayağı bir gider. Şöyle. Bu kadar BioBelinda ürünleri. Ben birazcık daha lavantamı koklayayım. Gerçekten çok rahatlatıcı ve güzel kokusu var. Öyle aldığım ürünler bunlar. Eğer ürünleri merak ettiyseniz, BioBelinda ile ilgili sorularınız varsa bana ulaşabilirsiniz. En kolay yolu Instagram'dan, DM'den. Öyle. Ben şimdi bunları toplayayım. Sonra biraz keyif yapacağım. İzin verin. Bugün gözle görünür bir şey yapmadıysam da yoruldum. O yüzden biraz koltukta dinleneceğim.
5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore.
Evet, ben bugün Defne'nin isteği üzere ne yaptım?
Was?
Sen bugün ne istedin yemeğe?
Spaghetti.
Spagetti yaptım.
Hast du das geschnitten?
Küçülttüm onları sizin için. Daha kolay yiyin diye.
Und für dich auch?
Yok, ben böyle yiyeceğim. Aa, tabak çatlamış. Aa. Neyse.
Was bedeutet das?
Sağ salim yemeğimi <laughs> yiyebilirim inşallah.
Was bedeutet Çatlamış?
Kırıntı falan çatlamış, kırılmış.
Oh.
Evet, biz yemeğimizi yiyelim. O arada kameranın aküsü de olsun çünkü doldurmayı unutmuşum ve bitmiş. Az önce çamaşır makinesini.
Nein!
Bak burada.
Das ist nur ein Katzer.
Nein, bak.
Bitte! Bitte!
Gördün?
Bitte!
Sana göstereyim derken şimdi tam kırılacak Defne. Bak burada.
Unten oder oben?
Hier komplett.
Bitte, bitte! Ja.
Ne annem?
Bitte.
Evet, biz yemeğimizi yiyelim. Ne diyordum az önce? Çamaşır demişim.
Bitte, bitte.
Bulaşık makinesini
Bitte, alle.
Doldurup çalıştırırken ay konuşamadım biliyor musunuz? Boşaltıp doldururken çekmek isterken aküm bitti. O yüzden şimdi size aküye koyacağım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar görüşürüz diye düşünüyorum. Ortalık hiç göstermeyeyim. Bütün hafta aynı şeyle <laughs> savaştım. Ne dersem diyeyim, ne yaparsam yapayım ortalığı dağıtmaktan asla vazgeçmediler. Ama onlara da suç bulmuyorum. Can sıkıntısından ne yapacaklarını şaşırdılar. Öyle. Neyse, yemekten sonra görüşürüz.
This might be right. Either you feel it or you.